Başınız sağ olsun.
Sen hangi yüzle geldin buraya ya? Ha? Hangi yüzle geldin sen buraya? Ha? Kocamın katili sensin. Hangi yüzle geldin buraya? Sen hayatımıza girdiğinden beri korkuyla yaşar olduk biz. Sen korumalarıyla gezerken kocam benim toprağın altına girdi. Geldiniz siz de yanımıza. Yardım edeceğiz dediniz. Bak cenazesi geldi evimize. Patronun evinden çıktı ölüsü. Bu muydu sizin yardımınız? Gelmişsin bir de başın sağ olsun diyorsun.
Ben böyle olsun istemezdim. Gerçekten çok üzgünüm.
Ne üzgün ya? Nasıl olsun istiyordun peki? Benim üzgün ben ben. Bak çocuğuma babasız bıraktın. Yetim bıraktınız. Benim üzgün. Bir de gelmiş üzgünüm diyor bana. Defol git evimden. Defol git. Katil. Kocamın Azrail'i sensin, defol. Defol. Katil. Bir de kapıma gelmiş.
Abi, seninkiler arkalarına bakmadan gidiyor. Şimdilik bir sıkıntı yok.
Sen yine oralardan ayrılma Sinan. Ayık ol, gözünü seveyim.
Tamamdır abi.
Bizimle uğraşan her kimse belli ki akıllı bir adam. Ferhat'ın sevkiyatında başımıza gelenler de onun yüzünden.
Altınlar da kuryemizin deşifre olması da.
Doğru. Aslında aklımda bir isim var. Abdullah.
Neden, neden yürüyen bir işe çomak soksun ki?
Bilmiyorum. Ama öğreneceğiz. Önce emin olmamız lazım.
Nasıl emin olacağız?
Yem atacağım beyefendiye. Başımıza gelenleri bütün detaylarıyla anlatacağım. Panikleyip geri çekilirse aradığımız adam o.
Çekilmezse Timur Bey?
O zaman aramaya devam edeceğiz Bekir. O da el mahkum bize yardımcı olacak. Çünkü bugün bizi yıkan, yarın onu yıkar.
Biraz daha iyi misin?
Temiz hava iyi geldi, sağ ol. Beni korumak için boşuna bekliyorlar orada. Bir tek sen gerçeği biliyorsun. Timur'un aradığı düşman benim.
Ahmet, Ahmet'i sen öldürmedin ki.
Hayır, ben öldürmedim ama sebep oldum. Ve karısı haklı. Onu bu işin içine sokmasaydım şu an karısı ve çocuğuyla birlikte olacaktı.
Bu kadar yüklenme kendine. Sen kimseyi zorlamadın.
Ama bu vicdan azabıyla yaşamak çok zor.
Keşke kaderime razı olsaydım. Bu Timur'un yaptıklarına göz yumsaydım ama bu oyunlara karışmasaydım keşke.
Böyle olacağını bilemezdim.
Hayır bilemezdim ama düşünebilirdim. Kimseyi peşimden sürüklememeliydim.
Hadi biraz toparlan istersen. Bak yıllardır görmediğim bir kuzenin için bu kadar üzülmen dikkat çekebilir.
Bak, hayatımda o kadar çok yalan var ki hissettiğimi bile yaşayamıyorum.
Efendim Rasim abi.
Ne yaptın Adem? Yasemin Hanım'a fotoğrafı gösterebildin mi?
Ya gösterdim de cevap alamadım. Cenaze evinden çıktık. İyi değil yani şu anda.
Anladım. Yalnız Adem,
Efendim abi.
emniyetten kulağıma fısıltılar geliyor. Tutuklama olabilirmiş.
Kim? Timur Bey mi?
Daha isim öğrenemedim.
Tamam anladım. Sağ ol.